Ben Erkan Kısmalı, radyoloji uzmanıyım. Ee, Özer Hoca ile Ege Üniversitesi'nden e, tanışıyoruz. O zamandan beri birlikte yaptığımız müzik çalışmalarına daha sonra bugünlere kadar devam ettirmeye çalıştık.
Ne
Bu grup yaklaşık altı yıldır var. E, fakat e, bir ara vermek zorunda kaldık sağlık sebepleriyle. Şimdi tekrar e, bir araya geldik. E, bir amacımız var bir araya gelmenin. E, hem bu e, sokak hayvanları ile ilgili bir e, desteğimiz olsun istiyoruz. Hem de bu yanan ormanlarımızla ilgili yeniden fidan e, dikimiyle ilgili desteğimiz olması için böyle bir e, konseri organize ettik.
Çok beğendim bakalım.
Sahnede olmak daha zor bence. E, tabii ki günlük yaşantıda e, meslek olarak e, insanla uğraşıyoruz ama e, sahne biraz daha e, değişik. E, hatayı iki tarafta e, hem mesleki olarak hem sahne olarak kabul etmiyor, doğru. E, ama rahatlamaya çalışırken, insanları eğlendirmeye çalışırken biraz daha yoruluyoruz diyeyim. E, insanlar e, güncel e, bazı film müziklerinin e, saksafon ve elektronik altyapı e, müzikleriyle e, harmanlanması, bir adı yok.
Bir adı var mı?
E, sadece aa şuydu diye insanlar hatırlasın, bize eşlik etsinler. Şarkı sözleriyle katılsınlar. E, bu bizim için çok değerli. Konserlerimizi beklemeden doğrudan e, sokak hayvanları için ya da yanan ormanlarımız için çalışan kurumlara bağış yapabilirler. Bizim esas misyonumuz bunu hatırlatmak.
Teşekkür.